Evet, bu soruda da yine birkaç soru önce yapmıştık. Payda eşitliyoruz. Payda eşitleyince iki tarafı, sol taraflar eşit oluyor. Oradan oranı direkt elde ediyoruz. Geçiyorum. üç işçi iki parça işi günde dörder saat çalışarak altı günde bitirebiliyorlarsa on iki işçi altı parça işi kaç saat, günde kaç saat çalışarak dokuz günde bitirir? Neydi? Birinci iş miktarı. Birinci iş ne kadar? İki tane, iki parça iş yapacağız. İkinci işimiz ne burada? altı parça iş.
Altı parça.
O zaman şöyle yazdık. Altlarına ne yazacağız? O işle ilgili verileri yazıyoruz. Kaç işçi var?
Üç.
üç. Günde dört saat çalışıyorlar. Çarpı dört. Kaç günde bitiriyorlar?
Altı.
altı. altı günde bitiriyorlar. Öbür taraf ne yapıyor? on iki işçi ne yapıyor? Günde kaç saat çalışarak diyor. İşte T diyelim ona. Çarpı dokuz. İşte burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda mesela bunlar sadeleşti. bire üç mü oldu?
Evet.
Başka ne oldu? Bu on iki yapıyor. Bununla gitti. Başka bu altı. altı ile de dokuz sadeleşir. İkisi de üçe bölünce iki, üç oldu. Bu üç ile de kim gitti? Bu üç gitti. Son olarak geriye burada bir bölü iki, burada da bir bölü t kaldı. O zaman t eşittir nedir? iki. Aritmetik ortalaması on olan yedi sayı. Bu lafı duyduğumuz zaman ne diyeceğiz? Toplamları yetmiştir diyeceğiz. Bu yedi sayıya ardışık üç sayı daha katılınca. Şimdi ardışık üç sayı x, x artı bir ve x artı iki. Bunların toplamı ne yapıyor? üç x artı üç.
Evet.
O zaman şuraya üç x artı üç toplam kaç sayı oldu? on sayı oldu. Eşittir sekiz buçuk. Buradan x'i bulduğumuzda zaten neyi bulmuş oluyoruz? Küçük olan sayıyı. Bir yabancı dil kursunda A B C sınıflarındaki öğrencilerin yaş ortalamaları sırasıyla yirmi, yirmi altı ve yirmi dokuzdur. Şimdi o zaman burada A B C sınıfları var. O zaman A sınıfında A kişi, B sınıfında B kişi, C sınıfında da C kişi olsa. Evet, neymiş yaş ortalamaları? Bunların yaş ortalaması yirmi. Bunlarınki yirmi altı, bunlarınki de kaç? yirmi dokuz.
Evet.
A ve B sınıfının birlikte yaş ortalaması.
Evet.
O zaman kişi sayısıyla yaş ortalamasını çarpınca neyi bulurum? Yaşlarının toplamını bulurum, değil mi?
Evet.
A ve B dediğine göre burası da ne olacak? yirmi yedi, şey yirmi altı B. Toplam kişi sayısı ne?
A artı B. Evet, bu kaça eşit olacakmış? yirmi üç. Şimdi burada içler dışlar yaptığımızda yirmi A, yirmi altı B, yirmi üç A, yirmi üç B. Evet, A'ları bir tarafta, B'leri bir tarafta toplarsak üç B eşittir üç A. Yani A eşittir B. Ne anladık bundan? A sınıfındakilerle B sınıfındakilerin sayısı eşit. Aslında biz bunun böyle çıkacağını şuradan biliyorduk. Bu iki sınıfın ortalaması ne çıkmış? yirmi üç.
yirmi üç.
E yirmi üç ikisinin tam ortası değil mi?
Evet.
Yani bu sınıflarda, bu iki sınıftaki kişi sayısının ne olduğunu gösterir? Eşit olduğunu gösterir. Şimdi B ve C sınıflarına bakıyorum. O zaman B sınıfı yirmi altı B, C sınıfı onu da yirmi dokuz C.
yirmi dokuz.
Toplam ne? Kişi sayısı B artı C.
B artı C.
Ortalama ne çıkmış?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz çıkmış. Burada da yine içler dışlar yaparsak yirmi altı B, yirmi dokuz C, yirmi sekiz B, yirmi sekiz C. Evet, B'ler bir tarafa, C'ler bir tarafa. C eşittir iki B. O zaman C sınıfında da B sınıfının iki katı kadar öğrenci varmış. Burada yine bu daha önce üniversite sınavında sorulmuş bir soru. Bunların ortalaması bak ne çıkmış? yirmi sekiz çıkmış değil mi? Şimdi buradaki oranı biz şuradan direkt bulabiliriz. yirmi altıdan yirmi sekize ne ister? iki. yirmi dokuzdan yirmi sekize ne ister? bir. Fizikte bir kaide var. Yük çarpı yük kolu, kuvvet çarpı kuvvet kolu. Ortaokulda da gördüğünüz. İşte bu mantıkla hareket edersek o zaman iki ortalama niye çok çıkar? Hani ortalama yirmi dokuza yakın çıkmış. Niye?
Niye?
Çünkü yirmi dokuz olandan çok kişi var. Şimdi grubun birisi yirmi altı, öteki yirmi dokuz ama ortalama kaç çıkıyor? yirmi sekiz. Ne anladım bundan?
C'de daha çok kişi var.
Demek ki C'de daha çok kişi var. İşte ne var? ikiye bir oranı var. Buradan ters orantıdan direkt C eşittir iki B'yi de söyleyebiliriz. Evet, şimdi de ne istiyor bizden? Tüm sınıfın ortalamasını istiyor. Şimdi tüm sınıfın ortalamasını bulurken yapacağımız işlem nedir? yirmi A yirmi A artı yirmi altı B artı yirmi dokuz C değil mi?
Evet.
Bölü A artı B artı C. İşte bu oranı istiyor. İşte burada neyi kullanacağız? A B'ye eşit, C de iki B'ye eşit. O zaman herkesi kim türünden yazabilirim? B türünden yazabilirim. A gördüğüm yere B yazınca ne oldu? yirmi A oldu değil mi? B'ye dokunmuyorum. O da ne yaptı? Şurası yirmi altı, yirmi altı A oldu. Evet, C'yi de iki B aldığım için elli sekiz mi yaptı?
Evet.
elli sekiz A yaptı. Gerçi şunları B yapacaktık. Öyle karar kılmıştık değil mi?
Evet.
Evet. elli sekiz B bölü toplam. E, A gördüğüm yere B, C gördüğüm yere iki B yazınca paydamız da ne olur? dört B olur. Oldu mu?
Olur.
Buradan B'leri sadeleştirdiğimizde cevap buluruz. Bir lokantaya giden Ahmet kırk lirası, Burak'ın otuz, Cenk'in de yirmi lirası var. Ahmet'in kırk, Burak'ın otuz, Cenk'in de yirmi T L'si var. Bu üç arkadaş gelen altmış üç liralık hesabı ne yapmış? altmış üç lira hesap gelmiş. Ne diyoruz? Herkes zenginliği ölçüsünde paylaşsın. Yani cebindeki parayla orantılı. O zaman cebindeki parayla orantılı olacaksa şunların hepsi de kaça bölünür? ona bölünür. O zaman bu borcun, yani hesabın dört K'sını, bu üç K'sını, bu da ne yapacak? iki K'sını verecek. Anladık mı? Eşittir kaç olacak? altmış üç. İşte burayı topladığımızda dokuz mu yapıyor? dokuz K altmış üç, o zaman K eşittir yirmi bir olur. Evet, Ahmet ne yapıyor? O zaman dört K ödüyordu. Evet, burası yirmi bir değil, yanlış yaptım. yedi olacak değil mi?
Evet.
Evet, o zaman Ahmet dört K ödeyecek. dört çarpı yedi yirmi sekiz. Yani gelen hesabın yirmi sekiz lirasını Ahmet. Terimleri birbirinden farklı birer doğal sayı ve artan olan dizinin ilk yedi terimi. Yani burada bir dizi oluşturmuş. beş, altı, on. Bu da üniversite sınavında çıktı böyle bir soru. Hatta bu üniversite sınavında çıkan sorunun kendisi. Evet, ne diyor? Sonra B, C. Bu sayıların aritmetik ortalaması kaçmış?
on bir. O zaman toplarsak beş, altı, on bir, yirmi bir, on iki daha yirmi üç, otuz üç. Evet, o zaman ne oldu? otuz üç artı A artı B artı C kaç sayı var? iki, dört, altı, yedi sayı var. Ortalama on bir ise bu işlemin sonucu yetmiş yedi olacak değil mi?
Evet.
O zaman demek ki A, B ve C'nin toplamı kaç olması gerekiyor? kırk dört olması gerekiyor. Şimdi burada bu artan bir dizi oluşturuyormuş. Yani ondan sonra e, o zaman A'nın alabileceği değer belli. Yani on ile on ikinin arasında sadece kim var?
on bir.
Tam sayı olarak on bir var. O zaman A'yı biliyoruz. Demek ki şunların toplam şurası on bir. E ben buradan B artı C'yi bulurum.
otuz üç.
B artı C kaç gelecek? otuz üç gelecek. B ve C'nin toplamı kaç olacakmış? otuz üç ve on ikiden büyük olacaklar. O zaman B'ye verebileceğin en küçük değer kaç?
on üç.
on üç versen o zaman C'ye kaç kalır?
C yirmi.
yirmi. Yalnız ne diyor bize? A artı B'nin toplamının en büyük değeri kaçtır?
O zaman B'ye yirmi vereceğiz. C'ye on üç vereceğiz.
Evet, şimdi burada A'yı bulduk. A kaç? on bir.
Tamam o zaman.
O zaman B'yi arttırabildiğim kadar ne yapıyorum?
Artı
Arttırıyorum ama C'den de küçük olması gerekiyor. otuz üç. otuz üçün yarısı otuz iki olsa on altı. O zaman demek ki B'yi kaç alacağım?
on altı, on yedi, on yedi,
on altı. C'yi de kaç alacağım? on yedi. Demek ki B'de on altı olacak. Cevap da yirmi yedi olur. Bir sınıfta matematik sınavında aldığı puan iki, üç ve dört olan öğrencilerden sekiz kişilik bir grup oluşturulmuş. Yani bazı kişiler iki almış, bazı kişiler üç almış, bazı kişiler de dört almış. Toplam sayı kaç?
sekiz,
sekiz. Grupta bu üç puandan her birini alan en az bir öğrenci var. Ve grubun ortalaması kaçmış?
yirmi beş bölü sekiz,
Evet. Grupta kaç kişi var? sekiz. E o zaman ortalaması yirmi beş bölü sekiz ise toplamı yirmi beş olur.
yirmi beş,
Yani burada A kişi olsa, burada B kişi, burada C kişi olsa o zaman kişi sayısı eşittir yirmi beş derim.
A artı B artı C yirmi beş,
Başka? Bu grupta puanı üç olan en çok kaç öğrenci olabilir demiş. Şimdi yalnız burada evet gruptaki kişi sayısını buldum. E, grubun nesini hesaplıyoruz? Puan ortalamasını değil mi? Evet, şimdi iki alan kaç kişi var? A. O zaman ne diyeceğim buraya? iki A. üç B artı dört C.
dört C,
İşte bunların toplamı kaç olacak?
Şurası yanlış oldu. Şu grubun puan ortalaması diyordu. Ben direkt sayılarını topladım. Bunlar nedir? Toplamı bulduk mu?
Evet.
Bunu kaça bölüyorum? A artı B artı C'ye bölüyorum. Kişi sayısına bölüyorum. Ve sonuç kaç çıkıyor? yirmi beş bölü sekiz. Şu zaten yirmi beş bölü şey, bu sekiz kişi değil mi zaten?
Evet.
İşte şunlar ne yapar? Gider. Geriye ne kaldı? iki A artı üç B artı dört C eşittir yirmi beş.
yirmi beş.
Grupta diyor üç puan alan en çok kaç kişi olabilir? Şimdi bunun en çok olmasını istiyorsak A ve B, C'nin alabileceği en küçük değerleri vermem gerekiyor. En az bir kişi olacağına göre o zaman buna bir vermek zorundayım. Buna iki vereceğiz. Evet, burası kaç yaptı? dört. iki A'dan ne gelir? dört gelir. Toplarsan sekiz gelir. yirmi beşten sekiz çıkınca yirmi beşten sekiz çıkınca on yedi.
Ee,
Ne olmuyor? üçe bölünmüyor. O zaman başkasını deneyeceğiz. Evet, buna bir. Gerçi o da onun iki katı. Burada A'nın katsayısı az olduğu için kimi arttıralım? A'nın katsayısını, yani iki A'yı arttıralım. O zaman A'ya üç verirsem altı geliyor.
C.
Öbür taraftan C'ye bir verirsem dört geliyor. Toplayınca on, çıkartınca on beş.
on beş.
O zaman üç B eşittir on beş. B eşittir beş. Evet, biz ne istiyorduk zaten?
En fazla kaç tane veriliyordu? beş tane.
Evet, en fazla beş kişi olabilir.